Tolga bak karşıdalar.
Düşman görüldü.
Açıktalar.
Ya amına koyayım.
Sıkıntı yok.
Anam. Evde bayıldım.
Arkandayım, kaldırman gerekiyor.
That in my face, I fuck you ass for everybody. You bitch.
Arkandayım.
Kaldırıyorum sana.
Buradan geldi bir de Emre. Oğlum fena karıştı.
Sakin.
Ortalık fena karıştı.
Çek çek. Yaktın beni.
Neyi düzelmiyor? Lan benim mermim yokmuş ya.
Come on, you bitch. Jackie, you punk ass white boy.
Who the fuck you are? Tell me who the fuck you are? Idiot team.
Düzelttiniz mi? Gel. Gel gel gel.
Dümbükler.
Gel.
Gelmiş bir de bizi rushlıyorlar. Fucking idiot.
Hop AFK.
Toga ben sen de bayıldın zannettim de.
Bayıldım zaten.
Ha, Berat'ı <laughs> unutmuşlar arabada.
Ben bayıldım zaten. Berat kaldırdı beni.
<laughs> Tamam ya, Berat'ı diyorum arabada unutmuşlar. Görmemişler. <laughs> Adam.
Beni gören. Aha. Bak.
Kim sıktı lan?
Düşman görüldü.
Nerede? Vallahi ben daha bir tatlılığını görmedim.
Ya kardeşim beni bir kaldırsana. AVM var.
Gösterme gösterme, yaklaşıyorlar. Yaklaşsınlar, hepsinin içinden geçerim avukla. Yaklaşsınlar, hepsinin içinden geçerim avukla. Yaklaşsınlar, hepsinin içinden geçerim avukla.
Lan kayalardan kaya yoktur benim ayarım. Delil iyidir ya. Delil sıkıntı yok.
Gelin bakalım. Siz de gelin. Bak soldan soldan geliyorlar Tolga.
Tamam tamam. Aha şunu da bayıldım.
Gel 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 gel. Oğlum oraya.
Kaldır sen kaldır. Hileler.
Ne? Şaka mı?
Hile ha bunlar.
Belli zaten.
Bak soldan geliyor.
Düşman görüldü.
Gösterme, otoyu çek otoyu. Soldan geliyor adam, soldan. Nasıl ya?
Düşman görüldü.
Berat nerede lan?
Who the fuck you are?
Enemies ahead!
Who are? Who the fuck you are, idiot team? Idiot Arabic team.
Who's your president? Michael Jordan.
Who are you, idiot team? Fucking idiot.
Who wants to be king?
I'm a king, yeah.
Öldü mü hepsi?
Amına koydum hepsini. Tabi ölecekler la. Hayırdır?
Of, acayip kastı. Kanki gelin gelin. Gelenler var bence buraya.
Geldi araba.
Felaket kasıyor.
Düşman görüldü.
Hepimizin ağzına sıçtı adam.
Şurada.
Düşman görüldü.
Burada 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 4 kişi daha geldi.
Düşman görüldü.
Emre gel avuk var.
Oğlum avuk diyorsun ya. 4 kişi var, 4 kişi.
Daha rahat dedim. Bakıyor musun? Emre avuk al. Daha rahat.
Siktir, arkadan da geldiler.
Bunlar 4 kişi öldü. 4'ü öldü.
Tolga sen Allah aşkına ya.
Ben ne yapayım? İlayda'ya koştum.
Sis at sis.
Sis yok bende ya. Sıkıştım burada.
Bu tarafa gel.
Bak temizledim aşağıdaki dörtlüyü.
Daha da sattım Emre.
Bu tek kişi herhalde ya. Şurada.
Düşman görüldü.
Fırsatçı ipne seni.
Şurada mı?
Enemies ahead!
Evet evet. Yat lan aşağı. Öyle free kill var mı lan?
Anam hepsi burada, sıçtım.
Geldi herhalde.
Düşman görüldü.
Çok kasıyor ya.
Nasıl düşmüyorsun ya?
Burası neresi oluyor?
Anahtarı yine arka
Bir de alt sokak.
Help me, help me.
Ha, görüyorum.
O ne la? Abav! Day yok, ben vazgeçtim. Direkt kefeni giyip morga gideceğim ben. Aa! La pipim araya sıkıştı.
What the fuck?
Geliyorum.
Bak bak bak. Son mermi, son. Son mermi. <laughs> Lan dördünün.
Dur kanki dur dur.
Trincao. Bak piyade. Ayağına kadar getirdiler arabayı. Mallar burada niye durdularsa o da ayrı bir konu amına koyayım. Hadi güle güle size.
Get the fuck out of here!
I am the king.
Düşman görüldü.
Büyük binanın orada. O arabanın patlaması bize bir şey yapmaz.
Nerede ki göremiyorum.
Düşman görüldü.
Yerde yatıyor.
3x var.
3 var, 3 var, 3. Al al 8 var, al 8.
Ha tamam.
Araba geldi.
Biz geldik de. Mahvettim onları ya.
Geliyor yanımıza araba.
Ne var orada? Fişekte.
Gelecekler şimdi.
8.
Buraya da araba geldi.
Şu taraftan gelecekler.
Düşman görüldü.
Yok hep beni diyorlar ya.
Aha, nereden sıkıyor?
Marked a location.
Siktir ya. Bunlar işte ya.
Marked a location. Marked a location.
Sakin.
İşte ben geldi dediklerim bunlar da.
Sessiz. Sessiz. Sessiz.
Marked a location.
Önce Fako'yu tut. Fako'yu tut. Ölüyor.
Nerede, nerede, nerede? Fako nerede?
Aha aha.
Enemies ahead!
Geldi, biri daha geldi.
Tamam, hepsi öldü. Sakin olun. Böyle durumlarda ses yapmayın. Ben vururum herkesi.
Biri daha geldi.
Ya. Ulan Fako yine ölecek ha. Şuna bak.
Niye yapmıyorsun lan sen bana o zaman? İlk. Hocam değil misin sen benim?